Şimdi Yakup kardeşim çok güzel bir haber yapmış. Hakikaten e, Sürsürü'ye gitmiş efendim. Hepimizin bildiği bir mahalleye gitmiş ama hepimizin bilmediği, birçoğumuzun bildiği bir özelliği o mahallede. İzleyince şaşıracaksınız efendim. E, onu e, çekti, görüntüledi, vatandaşlara röportaj yaptı. Bakalım Sürsürü Mahallesi'nin bilmediğimiz yönü neymiş?
Günü Yusuf, Pakizegil'in Halit, Boyacı Celal, Tenikeci Reşit.
Balyoz Ahmet, Katomusto, Boru Hasan,
Balyoz Ahmet, Japon Mehmet, At Arabacı Yasin, Boru Hasan, Gregil'in Yusuf.
Gregil'in Yusuf derler bana. Gamsız Akın, Japon Mehmet, Japon Habib. Var yani, böyle devam eder.
Burası Elazığ Sürsürü Mahallesi, namı diğer lakaplı mahalle. Bu mahalle neyle meşhur abi?
Bu mahalle şey lakaplarıyla meşhur.
Üzümüyle de meşhur.
Üzümüyle de meşhur.
Üzüm ve lakabıyla meşhur.
Aynen, aynen. Üzüm ve lakap. Herkesin bir lakabı var.
Her ne kadar depremin ardından Sürsürü Mahallesi yıkılsa da gelenekler hiçbir zaman unutulmuyor.
Abi senin lakabın ne?
Gre Yusuf.
O ne anlama geliyor?
Bir köy ismi.
Neden onu kaptılar?
Yani o köyün ismi öyleymiş. Yani Gre'nin lakabı aslında bir koparmak anlamına geliyor. Koparma anlamına geliyor. O koparma anlamından sonra öyle öyle kısaltmışlar. Gre Yusuf demişler, öyle kalmış bizim.
Gri.
Gre, Gre.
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 Gre Yusuf.
Gre Yusuf.
Gre Yusuf. Burada herkes size Gre Yusuf mu diyor?
Aynen. Ay, tanıyanlar öyle de tanır tabii.
İşte bu geleneklerden biri de lakap.
Bu lakapları da biz de iyi kötü biliyoruz. Balyoz Ahmet, Boru Hasan.
Peki bu lakaplar ne? Nereden gelmiş? İşte hikayesi.
Kardeşime benzerler. Hasan burada bir işi o Baskeliler siması. Biri garip burada ya yolcu diyor. Ama da be diyor. Sen kaç tane ismin var dedim. Valla ben dedim işte. Sır.
Abi şimdi burada senin lakabın hangisi? Garip mi Ahmet?
Ya Ahmet is, isim ne ya?
İsmin Ahmet.
Evet Ahmet ismi.
Lakabın?
Lakabım garip diyorlar yani. He.
Garip Ahmet.
Valla bana Şehit Mehmet diyorlar.
Neden Keklik Mehmet diyorlar size?
Soy ismimiz Keklik olduğu için.
Eski Sürsürü Mahallesi'nde geçmişten günümüze devam eden lakap geleneği duyanlara tebessüm ettirirken ortaya birbirinden ilginç lakaplar çıktı.
Babamın ismi Gamsız, şimdi Nevzat'tı, Gamsız dilerdi. Oradan kalma dilerdi, Gamsız'ın oğlu Akın dilerdi.
Neden gamsız diyorlar size lakabınız olarak?
Benim babam dert yok, keder yok, üzüntü yok, hiç kafaya bir şey takmamıştı. Halbuki takıydı. Ondan kalma.
Takmıyor ama gamsız.
Gamsız dilerdi. Ben de sordum baba niye dedi ya dedi bu Sürsürü milleti zaten. Herkese bir lakap takılır. Ondan dolayı. Ondan dolayı da Süsür'e fazla girme, çık dışarı git.
<laughs> Nereye gitti?
Hiçbir yere gidemedik, burada kaldık.
Hatta bu mahallede insanlar lakap kültürüne o kadar alıştılar ki aradıkları kişinin ev adresini lakaplarıyla buluyorlar.
Şimdi adamın soyadına hitap etmişsen mesela desen ki Çimenleri tanımıyorsun. Mehmet Çimen kim adam yoktur ama lakabını söylediği zaman hemen evini göster. Hadi şurasına git.
Nasıl yani?
Yani mesela diyelim adama değilsin ki Grigil'in Yusuf'u şey Yusuf Kopar'ı tanıyor musun? Diyor yok ya o kim? Ondan sonra hemen diyorlar Grigil'in Yusuf'u tanıyor musun? Evini hemen gösterirler.
İşte gördüğünüz gibi Elazığ'ın en eski mahallesinde bu lakap geleneği babadan oğula devam ediyor ve devam edecek gibi gözüküyor.
Balyoz Ahmet, Katomustu, Boru Hasan.
Pakizegil'in Halit, Boyacı Celal.